Ciddi anlamda kavga etti, pas atmadı diye. Efecan oyundan çıkmak istedi, bir olaylar falan. Sonra bir
Antalyaspor kupa maçı.
Bir de takım
Evet.
ya gol attı o ara.
kaptanlığından bahsediyorsun.
Gol attı.
Bak kaptan örnek oyuncudur, lider vasıflı oyuncudur.
Ya tabii gol attırdı falan o ara Cisse falan Efecan öyle bir barışır gibi oldular falan ama yani o zaman zaten düzen bozuldu bu haberler çıkınca Erol Bulut işte Fenerbahçe'de deyince takımda.
Ve bugün Antalya Alanya o Alanya değildi. Yani sezonun ortasındaki Alanya değil bu Alanya. Takım olarak da değil. Bakıyorum bugün kopuk kopuklar. Bu tesir ediyor. Futbolcuya tesir etmiş.
Efecan yapabilir miydi hocam?
Hocam sezon başı
Bunu mesela sezon içinde sence yapabilir miydi?
İmkan yok.
hatırlasana, bir de iyi başladılar.
Newton Hoca da konuşuyormuş. Çok özür dilerim.
Lider oldu ya. Alanyaspor liderdi sezon başı. Evet.
Reha Hocam, Newton Hoca da konuşuyormuş, izleyelim.
Tabii.
Difficult. But our players got a little bit tired. Antalyaspor took some more risks, sending more players forward, which made it difficult for us. And then we had to play the game on the counter-attack. And was luckily enough in the end we was able to put, we had about 3 or 4 good attacks. I think we could have finished the game earlier, but we ended up finishing it with Alex with the last minute goal.
Açıkçası çok zor bir maç olduğunu söylemeliyim. İlk yarıya içeri girdiğimizde hak ettiğimiz bir şekilde önde girdiğimizi düşünüyorum. Ancak ikinci yarı sahaya çıktığımızda
Mikrofonu açar mısın Ercan? Evet.
çok zor bir maç olduğunu söylemeliyim. İlk yarı içeri girdiğimizde hak ettiğimiz bir şekilde önde olarak devre arasında içeri girdik. Ancak ikinci yarı biraz da yorgunluğun etkisiyle Alanyaspor'un geride olması sebebiyle birçok oyuncusunu hücuma gönderdiğini gördük. 3-4 tane gayet iyi hatamız vardı. Aslında maçı daha önce de bitirebilirdik. Ancak bu ataklardan faydalanamayınca son dakikada Alexander Sörloth'un attığı golle maçı kazandık. Ama çok zor bir maç olduğunu tabii ki belirtmem gerekiyor.
Soru yoksa teşekkür ediyoruz.
No questions?
Buyurun.
Bir tane soru sorabilirim. Tebrik ederim öncelikle.
So, congratulations first.
Trabzonspor'un başında ikinci maçına çıktı hocam.
Your second match, with Trabzonspor as the head coach.
Kupa kazandı.
You won the cup.
Yani antrenör olarak ilk kupası.
Your first cup as a coach of Trabzon.
Hissiyatını öğrenebilir miyiz?
What do you feel about the first cup as a coach of Trabzon?
It's always great to win a trophy. I've been fortunate enough to be assistant at clubs where we've won things. Now this is my first one as a head coach, so it's a little bit different, but I thank everyone, the support. Everyone at Trabzon gave me fantastic support. The players were fantastic. They listened to everything that I wanted, and they gave everything tonight. And I just want to thank everyone at Trabzonspor for their support. The fans have been fantastic, supporting me, and everything that we've been trying to do. So, yeah, I'm very happy, very, very happy.
Çok mutlu olduğumu söylemeliyim öncelikle. Yardımcı hocalar, kupalar, başarılar kazanmıştım. Kupalar kazanmak her zaman sizi çok iyi hissettirir. Ancak sizin de dediğiniz gibi takımın başında kazandığım ilk kupa. Herkese teşekkür etmem gerekir. Oyuncularımız, taraftarlarımız, oyuncularla değinecek olursak eğer bugün oyuncularımız onlardan istediğimiz her şeyi yaptılar. Her şeylerini verdiler ve gerçekten harika mücadele ettiler. Taraftarlarımıza tabii ki değinmem gerekir. Taraftarlarımız gerçekten yaptığımız her şeyde bize inanılmaz destek oldular. Nereye gidersek gidelim hep bizim arkamıza durdular. Dolayısıyla inanılmaz mutlu ediyorum, mutlu hissediyorum hem onlar adına. Onları da mutlu edebildiğimiz için ayrıca kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Thank you.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Evet, Eddie Newton Hoca da karşılaşma sonrası bunları söyledi. Canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Sevgili Mehmet enteresan bir bilgi de verdi. Yani Eddie Newton önümüzdeki sezon takımda, A takımda mı yardımcı hoca olacak?
Evet, kalacak. Tabii aynı yine devam edecek.
O zaman görev tabii.
Yeni bir teknik direktör gelecek. Yardımcı olarak devam edecek.
Ama galiba biraz akılları karıştırdı bu akşamki performansla, değil mi?
Ya şimdi ama bu bekleniyordu. Şimdi herkes aslında bunu düşünüyordu. Eğer hani kupayı kazanması halinde iyi futbolundan, bugün hem iyi futbol oynadı Trabzonspor hem de kupayı almasını bildi. Tabii ki hocanın hanesine artı olarak yazıldı. Ama Trabzonspor takımı başka hocalarla da görüşüyor. Ama Trabzonspor bünyesinde kalacak. Aynı şekilde devam edecek Eddie Newton.
Ya bir de Ahmet Ağaoğlu Başkan dedi, oyuncuların tabii çalışanların herkese emeği var teknik ekiplerin dedi. Tabii en büyük emek de yani özellikle bu şampiyonluğu oynatan, işte kupada da aynı şekilde o diri tutan Trabzon şehri ve Trabzon taraftarını da unutmamak gerekir.
Tabii ki.
Mutlaka başkan zaten onu değindi ama esas yani belki şampiyonluğu en fazla isteyen birim, hani evet futbolcudur, teknik adamdır, çalışandır, başkan, yönetici ama Trabzon şehri ve Türkiye'deki tüm Trabzonspor taraftarları, bunu da unutmamak gerekir yani.
Ya hepsini söylüyor aslında genel olarak. Ama taraftar. Tabii ya bu pandemi sürecinden sonra taraftarsız oynamak bence en çok Trabzonspor'u etkiledi.
Ben
Yani eğer bu pandemi sürecinde her takım için önemli tabii ki hocam.
Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı da etkilediğini söylüyorum.
Hepsini etkilemiştir ama Trabzonspor
Erman Hoca temin söyledi, hakem hataları söyledi. Ona ek olarak da Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı da saymak gerekir.
evet.
Yani Sivas, Alanyaspor'u, Trabzonspor'u Erman Hoca saydı. Diğer 3 büyük kulübü de yani araya koymak gerekir.
Tabii tabii.
Yani o pandemi sonrasında da evet Trabzonspor'u ciddi anlamda seyircisi etkiledi.
Çünkü taraftar hocam biliyorsun motive eder.
Konyaspor, Ankaragücü, Başakşehir maçı mesela çok önemli maç. Onu da seyircisi oynadı. İçeride Trabzonspor.
Koşmak zorundasın.
Tabii iter.
Çünkü mecburen koşmak zorundasın.
İter aynen. Galatasaray takımı 10 maçta 26 puan almıştı.
O maç birçok takım etkiledi tabii ki.
Tam istim üzerinde. Onu da etkiledi. Beşiktaş takımı seyirci olsa iç sahada Antalya'ya yenilmez. Kayseri deplasmanı gittiği zaman da farklı olur.
Doğru. Yani ama Trabzonspor'u hepsini etkiledi ama Trabzonspor şampiyonluk yolunda en yakın.
Yani Beşiktaş'ı da etkiledi. Hepsini etkiledi. Trabzonspor tabii ki. Ha, lider de o zaman.
Evet.
Lider girdi.
Ya bundan daha ötesi yok zaten.
Ya bundan daha ötesi var mı? Aynen. Bir de Başakşehir'le yani taraftarıyla beraber içeride oynayacaktı.
Evet.
Pandemiden dolayı taraftarsız oynadı onu.
Evet.
Berabere biten iç saha maçını.
Şimdi burada bir detay var.
Eskiden hakemler dört büyüklerden çok korkarlardı. Hoca.
Özellikle buraya İstanbul maçlarına geldiğin zaman.
Bak dört büyüklerden çok korkarlardı. Şimdi büyükler de bayağı ağlamaya başlıyorlar. Bir tek o huylarını beğeniyorum. Büyükler de eskisi gibi korkmuyorlar. Ama başka yerlerden korkuyorlar. Büyüklerden eskisi kadar korkmuyorlar. Onların da canını yakıyorlar ama bazı yerlerden korkuyorlar hocam. Herhalde anlattım. Net bir şekilde. Güzel ama o huyları iyi. Aferin. Büyüklerden demek ki deveden büyük fil var abi.
Eskiden dört büyük takımdan acayip korkardı canım. Yani biz oyunculuk zamanı veya antrenörlük zamanı hiç yani maça çıkıyorlarsa işin gerçeği, realitesi.
Ya hocam
Biz Anadolu'da hem takım çalıştırmış hem de futbol oynamış biri olarak yani %70'e, %80'e, %20, %30 maç yönetiliyordu.
biliyordun yani. Biliyordun yani. Bütün haklar niye kullanılıyordu?
Tabii bütün inisiyatifini öyle kullanıyor. Eğer bir şey varsa diğer yani o dört büyük takımdan yani.
Tabii tabii. Yani bütün şeylerin haklarını hep büyük takımları kullanıyordular.
Korkmayan hakemi deplasmana gönderirsin. Biraz yalamayı iç sahada verirsin. O işi halleder içeride, dışarıda sağlamı verirsin.
Çok da maç kaybetmişizdir yani sonuçta. Burada tabii ki hani büyük takımların zaten o zaman şöyle bir dengesizlik de vardı. Büyük takımların gerçekten çok iyi takımları vardı. Çok büyük transferler yapılıyordu. Arada fark vardı. Yani onu kesinlikle, ama şu an o fark yok.
Ya bir de TRT falan 2 dakika gösteriyordu ya.
O fark yok.
Düşünebiliyor musun? Altay'da gol atmış, maç 1-0 bitmiş. İşte Real gol 2 dakika bir şey göreceksin.
Evet.
Ne maçla ilgili pozisyon hiçbir şey yok.
Pozisyon yok. Sadece gol.
Hakem nasıl yönetmiş hiç düşünebiliyor musun hiç?
Sadece gol. Sadece gol.
Hocam şimdi maçlara gittiğimiz zaman Anadolu takımlarının topçuları falan işte maçtan önce konuşma fırsatımız oluyor. Ne diyorsun, ne yapacaksın diyoruz. Hiç rakibe bakmadan yeneceğiz abi diyor. O özgüven var. İnşallah çok daha iyi noktalara gelecek. Fakat bu akşam Alanyaspor'un hani ligde 2-2'lik bir maç vardı Alanya deplasmanı. Trabzonspor için olaylı maç.
Olaylı maç.
Orada zaten.
Trabzonspor'un kırılma maçı.
Evet.
Kırılma maçı. Hayır, oradaki oyuna bakıyorum.
Ondan sonra zaten.
Alanyaspor, Trabzonspor. Bugünkü takımlar Erman abinin dediği nokta çok başka. Alanyaspor cephesi de başka ama Trabzonspor da savunma yapmayı öğrenmiş hocam ya.
Bir de şu var ama. Tempo olaya bak. Mesela ne bekliyoruz? Bugün iki takımı da aslında tebrik etmek lazım. Trabzonspor, ben keşke kelimesini çok sevmem ama bugün keşke diyorum. Neden? Keşke bugün oynadığı şu futbolu, yani o mücadele gücünü lig performansına da yansıtabilseydi. Özellikle bu pandemiden sonra.
Bir de Mehmet.
Yani bakıyorsun yapabilecek kapasite var.
Tabii. Bir de
Bugün inanılmaz işler yaptı.
10 dakika uzatmaya
savunmayı birlikte yaptılar.
Doğru.
gidilen maçta, 10 dakika uzatmaya gidilen
İlk defa.
Evet.
maçta sakatlıklar falan oldu tamam ama 10 dakika uzatmada Trabzonlu futbolcular bayağı akıllanmışlar.
Evet.
Oyundan çıkarken Abdülkadir nereye gitti? Parmak.
İşte veya Ya profesyonelliğin gereği neyse.
Sol bek tarafına gitti. Hatta arkadaşı dedi ki seni çağırıyorlar dedi, böyle yaptı.
Oyunu soğuttu. Oyunu soğuttu.
Bak seni çağırıyorlar dedi, böyle yaptı.
Evet, evet, evet.
Dikkat yakaladıysanız sol beke gitti, oradan yürüdü çıktı geldi.
Evet, evet yakaladı.
Ya 30 saniye 20 saniye 20 saniye. Abi büyük takımsan o topu ısıracaksın, yemeyeceksin. Trabzon 3 tane maçını bitirseydi lig şampiyonu olmuştu.
İşte Alanya.
Hocam 30 puan öne geçtiği maçlarda 30 puan kaybetti.
O kadar basit.
Ligimizde en fazla puan kaybeden takım 3'te 1 olsa, yani %33'ü olsa bunun 10
Avrupa'da da sayılı hocam.
10 puanı kurtarsa
puan şampiyon oldu. Yani en büyük sıkıntı oydu. Bir de işin tuhafı, ben yanlış hatırlamıyorsam, yani bunda dışarıda taraf sağ iç saha gibi düşünme. Dışarıda 1-0 öyle galip geldiği bana göre deplasman maçı dış saha Ünal Karaman zamanı Konyaspor maçıydı, öyle hatırlıyorum. Ya 1-0 değil mi?
1-0'lık maç.
1-0.
Evet, evet, 1-0, 1-0.
O, yani onun
Konya.
buraya bir virgül koyalım hocam.
haricinde hep gol yedi.